Selamünaleyküm arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı pazarlar. Benim çocukluğum aklıma geldi. Biz eski sobada pek yapardık böyle çocukken. Akşam Yüksel de patates istedi annesinden. O akşam bakalım bana bunu sevecek mi?
Sobada 10 dakikada pişti akşam bizim patates.
Bizdeki bir seneden önce pişer. Herhalde bu halimizden bizim.
Yedi yattı onu.
Sobanın üstüne böyle tuzlar kurduk. Çok güzel olurdu.
Teşekkür. Tavukları iyi kesti yumurtayı.
Tavuklar yiyorlar. Dünya kullanmış bini.
Ana. Öyle evvel gün çığırıyordu öyle.
Bini yemiş birini de. Birini de yerler aldı. Patatesler de çok
Güzel.
güzel mi güzel.
Allah.
Patates yiyor ya akşam. Düğünlere gittik orada attı zobalarda hemen pişirdi.
Ondan gideceğiz pişiriyor.
Güzel pişirdi.
Onların zobasının taşı içi kızar.
Onlara herhalde tenekeleri şey ya da zobalanla bu halisi çekiyor.
Zobanın içine yaşlı taşı kızarmış.
Saç.
İçinde sacı. Yarım saatte pişirdi herhalde. Le?
Ne?
Halam gel şeye gidelim dediler düğünlere, Hacca düğünlere. Oraya gittik.
Ne?
Çaylarını kahvelerini içtik geldik.
Akşam biz tövbe uyuyamadık. Ömer'in ağrır bir yeri vardı.
Ne mi?
9'a kadar ağladı.
Göz değdiniz diyor bize Yüksel.
Bu nazar olmuş buna diyor o da.
Siz göz değdiniz Ömer'e uyumadı diyor.
Uyutamadım.
Ben de sen de yedin ya dedim. Ben demedim siz de yediniz diyor.
Sallay sallay gayrı sonunda uyudu. 9.30'muşmuş.
Gel lan Yüksel. Bunu da koysan yeter.
O kediye yuva yapıyor. Şeyden yapmış bak, teraziden terazi koymuş, ağaç koymuş, üstüne ya minder koyacak.
Ne yapıyor? Şöyle kediye başla.
Köpeğe koyduk kediye geldi sıra. Hayvan sevgisi çok yükselişte. Seviyor.
Açsak. Her şeye yazık diyor.
Hadi bakalım gel, ne duruyorsun orada sen?
Hasan'a diyeydin arkadaşı geldiğini.
Hey dedim.
Oraya gidecek Hasan diyeydin.
Anlattım aynı senin aklındanmış diyorum da ben onlara bir götürün diyor.
Gidelim. Ben de sevdim valla.
Numarasını aldık gidelim diyor.
Ben onları düşündüm sanki oraya gidelim dedim ben kendime. Çörek ne dedim de.
Anne hediye
Çöreği sevmiş
Annem
yuva yaptım.
geçmiş.
yuva mı yaptın?
Minderinden.
Dikkat çaya çarpma. Bakayım telefonuma.
Bak minderle yuva yaptım diyor.
Şöyle.
Görüyor musun?
Sana patates pişiriyorum gel bak.
Üşümesin diye.
Anne bir de yanına üç meşisin koydum.
Hı.
Üşümesin diye.
Şöyle şöyle koydum düz.
Üşümeyecek mi artık? Sen de yemeğini yersen hiç üşümen. Gel.
Güzel sana patates piş.
Çıktı mı?
Ömer çıkarttı Yüksel.
Ben bunu bir yıkayayım gel. Gel.
Ben de yıkayayım.
Kırmış Ömer, kırmış anne.
Az az tuz at o zaman şunu.
Bakın içinde
Az tut.
Kalın olmuş ama bunlar pişer mi?
vardı bu.
Pişer pişer kalınıyor etli. Biz öyle yapardık.
Anne şöyle
Çok yaşa.
Anne.
yapışıktı bu.
Şu elimi de yıkayayım diye. Konuş.
Ömer'im gidiyor Ömer'im. Yüksel'in yanına varacak oynayacaklar ikisi. Yüksel senden oynasın mı abim?
Hı hı.
Kardeşim.
Hı hı.
Oynan kardeşi bundan iyi. Giden Ömer. Giden oraya.
Anne bu burada taklıydı şu. Şuradaydı.
Onu bu bıktırmış.
Evet şuradaydı yapışık.
Aman ha, Yüksel boz diyor Ömer.
Böyle yapışıktı.
Allah.
Arkadaşlar. Bugün kendime istirahat günüm. Bugün iş görmeyeceğim.
Ben de pakete gidelim diyorum. Şu iyi büyük pakete.
Bir patates oğlum bir.
İki torba düşürsek.
Patates mates şimdi ben daha istirahat edeceğim.
Ana yazık.
Ben niye oturdum şey, şu an pişireceğimi?
He. Yiyeceğim onları.
Ben turşu gelmiş gibi arkadaşlar.
Soba da sönmüş anne.
Cansu tuzlayacağım da öyle atacağım onu.
Tuzla.
Gel gel gel. Gel babası gel babası gel. Hasan gel. Gel Hasan gel. Ömer'imi götür gel babası gel.
Şöyle bir bakalım bir.
Ana. Babası. Gel Hasan gel. Gel babası gel. Gel babası gel. Geliyor mu baba? Düt. Dütüyle geliyor mu?
O kapağını açsaydın onu.
Adı Dali anne Dali diyeceğim.
Gel ha arabanın adı.
Hani getirdiğin ağaçlar hemen yanmış.
Doldurduydum vallahi bir kuyuya hep yoktuydum.
Ekmek bitmiş.
Öteye karından getir karından. İnce olduğundan çarpacağın canımızı ya.
Ama bunlar ne yapıyor anne? Patlıyor mu?
Gel gel.
Ömer de kahvaltı yapacak. Sofraya çekiyor bak.
Gidecek mi? Gidemedi.
Gel annem gel.
Hadi oğlum hadi.
Hadi Ömer.
Zor geliyor zor.
Sobaya ateş attım. Ateştim bizim Leyla'na.
Yakacak.
Odun attım. Bu pişmek üzereyken görüşürüz arkadaşlar. Bize kahvaltıya devam.
Önce tutarım.
Bak bak bak. Bak bak bak. Gel la. Hani? <laughs> Banyo mu yapacaksın? İyi. Suyu kızmış.
Banyo yapacak.
Çarşı o yüksel kız.
Evet.
Gel Yüksel ekmek yiyor oğlum gel. Hadi gel.
Aman bize afiyet olsun.
Kediye yuva yapıyormuş.
Evet dostlar.
Tamam yeter artık.
Soba tuttu. Koku gelmeye başladı. Patatesin kokusu. Bakalım bakalım Yüksel sevecek.
Baba acık daha pişti.
Yiyecek mi?
Çok tatlı oluyor. Acık daha pişirdik evde. Çatlayacaktım.
Çatlayacaksın. Yediğin tek patates mi çatlayacaksın?
Baba çok pişsin bak.
Bir saniyemdir.
Pişmiş Yüksel.
Acık daha pişsin baba.
Yanar la o zaman. Böyle pişirdim.
Yo ama biz acık daha bekledim pişti.
Bu ondan değil oğlum.
Hı?
Bunun içindekinin o aynı değil. Bunu soydu.
Bu ayrı bu.
O bütünüdü bu yarım.
Ben görmedim onu.
Bunu doğradı babam.
Biz bunu küçükken yedik Yüksel. Eskiden böyle kahvaltıyla yiyordu Yüksel. Eskiden bu kahvaltılar yiyordu. Sadece çorba pişirirlerdi. Çayı da bulamazdık Yüksel.
Su? Hı?
Su vardı, al bakayım bir bak. Tadına. Elin yanar, elini değme. Yanar sıcak.
Aynı böyle böyle şişer ya, aynı öyle olmuş.
Ha, soğusun da iyi bakın. Çok güzel olur bu Yüksel. Biz çok yedik bunu. Bak nasıl kızarmış Yüksel bu hale.
Baba.
Biz de pek yapardık bunu.
Sen de mi, siz de mi yapardınız?
Kahvaltı yapmazdık canım öyle süsü süsü yapardık.
Süs için heyecanım ben de kahvaltı yapıyorum şimdi ben şöyle canım istedi. Yüksel akşam patates deyince aklıma geldi.
Baba onu bir işte.
Evvel de öyle.
Nasıl?
Kahvaltı şişesinde yapmazdık.
Al oğlum.
Süsü yapardık yani.
Yut.
Cipsi gibi yemeğe yapardık.
Ha.
Bir de sizin bağlım. Çocukluğunuz aklınıza gelsin.
Nasıl koktu?
Yüksel bak nasıl güzel yiyor. Maşallah maşallah. Tatlı mı Yüksel? İyi. Bir puan ver bakalım.
Yavaş boğazına ne durur.
Yüksel de patates seviyor.
Helal.
Sobada da seviyor. Üstünde de seviyor. Ne?
Anne su.
Hı, yandı.
Yandı mı? Hep sana ağzını alma diyorum.
Al, al, bu biberonu iç, al biberonu.
Şundan çal. Ömer'inkini içiver. Otur.
Evet arkadaşlar, Yüksel'in bebekliği geldi aklına. İç bakalım bir. Öyle iç la, öyle iç.
Yandı çocuğum.
Sıcak mı ki? Yok.
Öyle içemem.
Şu orada bardağımız var. Onu getir sürahimizle.
Hadi.
Ne? Ne?
Yedin mi Leyla sen de?
Yedim 3 tane.
Hadi bakalım bir daha ye.
Yemem kalan. Çok yedim. Siz.
Baba.
Afiyet olsun güzel ha.
Tamam.
Hemen de başladın sen de yine.
Arkadaşlar düğünden geldim şimdi.
Ben çok acım.
Bu cankanlara bir dürüm yaptırdım.
Arkadaşlar.
Sen de acıktın mı? Çok acıkmış bu benim.
Akşama bitti.
Aslanım acıkmış.
Bize de geleceğim diyor haftada.
Abla.
Öyle de.
<laughs> Terliklerim takılıyor. Düşecektim az kalsın.
Anne ben
Ha.
Hangisini istiyorsun?
şundan seçtim.
İçecekler de senden mi Hasan?
He, içecekler de ben de kalmış.
Gelirse gelen yer var ya.
Dün içtiydik birazcık çok açılmadı da.
Anne şundan içeceğim.
Şuradan mı içeceksin?
He, şu...
Bugün kendime biraz verdim.
Yepyeni aldım.
Öyle mi?
Estağfurullah babam bir yere götüremedim
Hiç
Çalışmayacağım diyor ya şey diyor.
hatta.
iş yapmadım bugün.
Yok.
İyi la.
Annem
Leyla pakete gidelim diyor.
Bazen o da lazım yoksa la.
Diyor.
Çok acım beğenmedim bu.
Babacan o da lazım.
İç.
Biz de demir kaynatacak bugün. Nail işte orayı yapalım dedik.
Ne yapacaksın?
Demirlerini dikmiş. O da şeyi kaldırırken Halil'in ayağına düşürmüş şeyi.
Ama
Ana.
Balyozun şeysini tırnağına işte daha kalkmaz kalan diyor.
yazık ya. Niye dikkat etmezler?
<laughs> Nail işte de şeyi.
Ağrıttı ya çocuğu. Ne diyor da?
<laughs> Ha, eniştemize de hazır hemen
Anne
Estağfurullah.
şeyde.
ekmeği bir ekmeği. Acıktım ben.
Vay kurban
Ne kurban
Oğlum
olsam sana.
olayım.
acık da oğluma birine bir iyisin ya.
Yerim ben.
Acıyorum.
Şurası bir de zat kızım buna.
Anne, baba.
Ne güzel ama yemin gayrı.
Arkadaşlar ben de Sevinçli koyunda düğündeydim.
Yapmadım mı?
Orayı bitirdik Allah'ın izniyle güzelce.
Sudasız sinirsiz bitirdin çok şükür.
İyi geçti. Dün o adamlar da memnun kaldılar.
Baba.
Öbürü olmadan seni çağıracağım diyor.
Biber yok mu içinde babacığım?
Ben de nasip olsa niye gelmem dedim.
İçinde biber
Hey.
Orada bir tane ablamız varmış Sevinç'te izleyen.
yok.
Hepinizi tanıyor. Aynı aile gibi saydı hepsini.
Anne sevmem.
Dermiş'in annem konuşacağız.
Var mı?
Sizin annem konuşmuş.
Selam olsun ona. Eğer izlerse.
Dedi vallahi da oradan Sevinç. Cansu'yla falan konuştum. Bir de Derman'la konuşmak istiyorum dedi.
Allah razı olsun, sağ olsunlar.
Benden konuşmuş.
O da aradım şey yapmadı. Sağ olsun hepimizi tanıyor. Geldi yanıma.
Hepsi Böyle
Al anne.
O zaman ben de oturum.
duruyorum anne.
Sıkı tut bebeğim.
Bir döner de ben götürürüm arkadaşlar.
Allah'ım bir kere razı olsun. Bir Hasan dünkü gelin arkadaşıma gideceğim.
Hadi gel sen de sıcağıyla ye.
Afiyet olsun. He Cansu diyor böyle böyle.
Ora. Çok sevdim onları ben. Vallahi orada da gidelim.
Gezeceğiz bakalım. Şu işler bir bitirsek.
Annesi de sevdim. Arkadaşını da karısını da.
Kış gelmeden biraz gezeydik. Cansu'ya söz ver dedim bir de ben.
Mücahit kardeşimize selam olsun. Abi Mücahit.
Tatile gidemedik dedim. Sana Aksaray'a gitmediğimiz illeri gezdiririm tatilin yerine dedim. Herhalde de işlerimiz de bitmeyecek gibi.
Biz de tam geziyor.
<laughs> Bitsin de gezeceğiz.
Nasıl bir oranı bilemedik vallahi.
Durun bakalım.
Oraya da bir de oraya çıktı.
O zaman.
Mücahit izliyorsa yorum yazsın.
Hı?
Ben diyorum neydi? Sen Karataş diyorum.
Ben Karataş diyeyim, bu da Karaçören diyor.
Karacaören diyorum ben de.
Ben Karataş dedi diyeyim çok.
Aksaray iki koyda var. Karadaş'ta var, Karacaören'de var Aksaray.
Tamam Karacaören bak Karataş diye.
İkisi de var. Karadaş'ta var, Karacaören ama
Desin bağırım ben Karataşlıyım desin ya da Karaçörenliyim desin.
Senin bebeğim, şu da benim olsun.
dünkü gelen kardeşimiz yazsın ben bilmiyorum ama bunlar görmüşler.
Biz ikimiz anlaşamadık abinin oğlu.
Dün gelmişler.
Ben Karaçören'e gidecek diyor.
Abi aynı Hasan gibiymiş.
Karataş'a diyeyim, bu da Karaçören'e diyor.
Lafları, sözleri, hayvan
Hayvancıymış o da.
Babamla ikimiz bitiremedik.
sevgisi.
O zaman sizlere afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.
Bana demiş mi köpeği ben alacağım diye Şile'yi.
Öyle mi? Vallahi hatırlamıyorum ki.
Niye?
Var elmasımı diyorum da ben onu istemem, ben malaklı istiyorum diyor.
Unutmuşsunuzdur.
Ha.
Sen gibi malaklı hastasıymış.
Onlar iyi değil diyor, biliyor musun?
Anne poşet.
Onlar iyi değil diyor.
Demek mal aklısı ve insanın bir şeysi oluyor ya.
Anne poşet diyor.
O zaman karnımızı doyuralım arkadaşlar.
Anne poşet.
Değil mi?
Evet arkadaşlar. Şöyle çikolata yiyor. Ablası salmış. Kıymet ablası. Afiyet olsun Yüksel. Bana yok mu? Hı?
Sen de şiştin boyuna.
Yüksel babaya yok mu?
Bak hele sen de bunları ye.
Bunu küçücük.
Hı. Bir de sen bunu ye.
Hı? Tutmasın da. Battı mı?
Hı.
Teşekkür ederim.
Sen mi aldın?
Yok alan ablan hadi.
Sen. Asıl sen açtın bunu. Sen demelisin.
Ben teşekkür ediyorum. De sen et bana. Hı? Teşekkür ederim ablam hadi. Hadi. İyi güzelmiş tatlıymış lan. İkimiz yiyelim mi?
Ben bunu şey yapmam kaybın.
Neyi?
Yatarken bundan yatarım.
Kocuğuna.
He?
O zaman ablana teşekkür et bana. Ablam.
Sen mi aldın baba?
Yok oğlum ablan hediye sanmış sana. Teşekkür ederim ablam de. Hadi.
Sen değil.
Ben diyorum ya sen demiyorum ben teşekkür ediyorum. Bir de sen de benim. Ben de teşekkür ederim de. Hadi.
Hı?
Baba ben şunları sevmiyorum da.
Bunlar fındıkla.
Ama böyle tatlı oluyor baba.
Tatlı mı oluyor?
Hı?
Yüksel mıhtarın sesi var numarası. Tavşanın.
Var.
Hey.
Var var.
Aç da bana bir ver. Yüksel seyredeceğim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Gelen olursa bilsin.
Beğeni atmayı unutmayalım. Abone olmayanlar abone olabilir. Abonemiz ücretsiz. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Bir el salla bana. Ha? Sizleri seviyorum de. Hadi. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar.